Bugün sizlere anlatacağım konu rodaj. Rodaj nedir? Nasıl yapılır? Motosiklette rodaj için nasıl bir doğru yol izlemeliyiz? Yanlış yol izlersek ne olur? Türlü türlü rodaj efsaneleri var. İnsanlar anlatıyor. Yolda görürsünüz, duyarsınız. Sakın ha inanmayın. Yok ben rodajımı gittim geldim 500 kilometre gittim 500 kilometre geldim tapa gaz geldim böyle açtım motorumu ha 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 kimse böyle geçemiyor ha diyen kişilere fazla itimat etmemek gerekiyor. Çünkü onlar bir risk alıyor. Ama siz o riski almayın. Motorunuzun ömrünü azaltmayın. Motor her zaman açılabilir. Mesela rodajı bittikten sonra da motoru açabilirsin sağır kalırsa. Her devirde kesiciye sokarsın, motoru açarsın rodajdan sonra. Ama rodaj döneminde bunu yapmak çok tehlikelidir. Aşırı tehlikelidir. Çünkü risk alıyorsun. Riske değer mi? Değmez. Şimdi rodaj nedir? Rodaj alışma dönemi dedik. Motorun size, sizin motora ve motorun tüm parçalarının alışma dönemi. Mesela lastiğin de bir rodajı var. 300 kilometrelik bir yeni lastiğin 300 kilometrelik bir rodajı var. O üretildiği kaygan lastik, kaygan şeyin, kalıplardaki kaygan şeyin kaybetmesi falan. Öyle bir rodajı var lastiğin bile. Şimdi motorumuzu aldık 0 kilometre. Geldik evimize koyduk. İlk sürüşlerimiz başladı. Hır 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 gidiyoruz. Belli bir devir var. Kullanım kitapçığı var. Her motorda var. Sizde de var, sende de var. Tüm sıfır motorlarda kullanım kitapçığı var. Ha ben ikinci el aldım abi benim yok demeyin. Çünkü niye? Git internete yaz. Kullanım kitapçığı yaz. Çıkar. Orada yazıyor. Okuyun. Orada 7000 devri geçmeyin yazıyor. 6000 devri geçmeyin diyor. Her motorun devri farklı, tamam biliyorum ama orada 6-7 genellikle 6-7 bin devri geçmeyin diyor motosikletler için. Ve bu devir aralarında gezmemiz lazım. Yani sürekli 5000 devirde de gitmeyin motorla. Mesela düşük devirde de gitmeyin fazla. Orta devirlerde fazla sabit devirde kalmadan oynata oynata devri fın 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 tın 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 gidin rahatça. Şimdi rodajımızı böyle yapıyoruz. 500 kilometre oldu. İlk yağımızı değiştirdik. Sonra ikinci yağı bekleyecek miyiz? Beklemeyeceğiz. Bizim paramız var bol. Gidiyoruz hemen bayiye. Bayiye değil. Gidiyoruz benzinliğe falan filan. Orada tabii benzinliklere giderken bu Castrol'ün veya Motul'ün bayisi olan benzinliklere gidin. Oradan 10-40 veya daha ağır bir yağ da koyabilirsiniz motora. Yağı koyun, değiştirin motorunuzu. Yani 750 kilometrede değiştirin 500'den sonra. Çünkü motor o yağda metal parçacıkları var. O motoru böyle pistonlarına çiziyor, zarar veriyor. Motorun ömrünü azaltıyor, motoru çökertiyor. Yani ömründen yiyor motorun ya. Motorun performansı azalıyor, yakıt tüketimi saçma sapan artıyor vesaire vesaire. Daha çoğaltılabilir mesela. Yağın işlevselliğini bozuyor. Mesela kaçak yağ odacıkları oluşuyor falan. Motorun performansını çöp ediyor. Mesela aynı motor var yanınızda. Siz kalkış yapıyorsunuz mesela. O uzuyor gidiyor ama sizin motor gitmiyor. Gitmeme sebebi ne? Rodaj. Rodajı düzgün yapacağız abi. Mesela geçenlerde bir CGC ile karşılaştık. Konuşuyoruz bu rodaj konusunu. Rodaj onun için saçmaymış. İlk motoru aldığında yarış yapmış kardeşimiz. Motoru ısıtmış ve dediğine göre rodajı böyle yapmamız gerekiyormuş. Motor iyice ısınacakmış. Yarış yapacakmışız bak. Motoru ilk aldığımızda yarış yapıp motoru iyice ısıtıp sonra bir kova soğuk suyu motorumuza dökecekmişiz. Motorumuzun çatlama riski var arkadaşlar burada. Bu anlattığı yerde arkadaşımızın motorumuzun bloğunun çatlama riski var. Biz bunu göze alamayız. Çünkü o motor bloğu çatlarsa o motosiklet artık çöp olur. Gider yani, atın gitsin. Biz motorda doğru rodaj yapacağız. Kutuplaşmalar çok, efsaneler çok ama bunlara inanmayın. Mesela diyor arkadaş ben öyle yaptım. Attım buz gibi suyu, benim motoru 120-140 gidiyor. Nah gidiyor. Nah gidiyor. Rodajı düzgün yapın. Adamlar diyor ben gittim 500 kilometre geldim, tabagaz geri geldim. Rodajım bitti. Sen doğru rodaj yaptın mı? Yapamadın abi, yapamadın. Doğru rodaj o değil. Motorunu çöp ettin, motorunu öldürdün, motorunun ömründen yedin. Motoru çizdin, her şeyi yaptın. Yani motorun diğer her aksamı da içinde geçerli bu. Çünkü tüm parçalar birbirine aşınarak birbirini alışmaya sokuyor, adaptasyona sokuyor. O yüzden çok önemli bu rodaj konusu. Rodaja dikkat edelim. Rodaj çok büyük önem arz ediyor motorcular için. Tabii bunları anlatmak bana düşmüyor aslında. Çünkü internette altın elbiseli adam yani Barkın Bayoğlu'nun videoları var. Allah rahmet eylesin. Ustamız çok iyi detaylı bir şekilde anlatmış. O videoları izleyerek bu kutuplaşmalardan, efsanelerden uzak durarak düzgün ve güvenli sürüşler dilerim size. Sağlıklı kalın.